Merhaba arkadaşlar, BOZKURT Mekanik kanalına hoş geldiniz. Bugün bir pazar videosu çekmek istedim ve size doğru L P G'li araç kullanımı ve gizli hararetten bahsetmek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman öncelikle benzinli atmosferik araçların çoğu, e, aracı benzininde sadece benzin yakıtı kullanılmak üzere ayarlanmıştır. Yani spekleri buna göre belirlenmiştir. E, bazı fabrikasyon L P G'li olan araçlar da var. Bunlar L P G'de kullanılmak üzere bir takım geliştirmelere maruz kalmıştır. Subaplar olsun, yanma odası olsun, pistonlar, segmanlar vesaire. Ama halihazırda L P G'li olarak çıkmayan, sadece benzinli olarak fabrikadan çıkan araçların tümü, e, benzinde optimum çalışma ayarlarına göre ayarlanmıştır. Speklerine göre ayarlanmıştır. Sonradan buna L P G montajı yapıldığında, e, tabii bir takım modifikasyonlar yine yapılıyor. Mesela birçok Opel ve Chevrolet grubundaki Ecotec motorlarda çelik subap uygulaması yapılıyor. Daha dayanıklı subaplar kullanılıyor. Silindir kapak contası belki daha dayanıklı seçilebilir vesaire. Ama burada kullanıcının da dikkat edil-, dikkat etmesi gereken, e, önemli püf noktaları var. Aynı zamanda L P G montajını yapan servisin de dikkat etmesi gereken noktalar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada prensipler üzerinden gidersek öncelikle, e, her zaman olduğu gibi araç ister benzinde olsun ister L P G'de olsun, e, en iyi şekilde performansını verebilmesi için ve yakıt sarfiyatını minimum tutabilmek için aracın rejim ısısında olması gerekiyor. Her zaman söylediğim gibi. Yani ideal çalışma sıcaklığında aracın çalışıyor olması gerekiyor. Ancak bu şekilde araçtan maksimum verim, verim alarak kullanabiliriz. Bu yüzden, e, sonuçta araç fabrika çıkışlı olarak benzinde ideal çalışma, e, şartlarına göre ayarlandığı için her ne kadar soğukken yine de gaz verilmemesi gerekse de aracın demek ki burada soğukken, e, mutlaka benzinde çalışması gerekmekte. İdeal rejim ısısına ulaşana kadar. Şimdi burada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi ne olarak göze çarpıyor? L P G montajının yapılıp, e, yapıldıktan sonra L P G ayarlarının E Q D'den yani, e, elektronik kontrol ünitesinden, e, o da hemen şurada yarıyor, yer alıyor. Bu L P G'nin elektronik kontrol ünitesi. Bu da motorun kendi elektronik kontrol ünitesi. L P G takıldıktan sonra bunlar ikisi senkronize olarak çalışmasını devam ettirmekte. Şimdi aracın da az yakması içgüdüsüyle ustalar ne yapıyorlar? Genellikle L P G montajı yapılan servisler düşük ısıda hararetin biraz yükselmesiyle, e, sıralı L P G'liler için söylüyorum, L P G'ye geçecek şekilde ayarlanıyor araçlar. Ya bu bir an önce araç L P G'ye geçsin, benzin yakıtı kullanmasın ve az yakıt ya az, e, masraflı yakıt harcayarak yoluna devam etsin diye bu yapılıyor. Fakat bu neye sebep oluyor? Şimdi motorumuz rejim ısısına henüz tam u-, ulaşması gerektiği kadar ulaşamadı. Dolayısıyla henüz daha termostatımız dahi açmamışken Düzgün bir şekilde ısınamamış su burada L P G regülatörü. Eski dilde buna, e, daha doğrusu sanayide buna tüp beyni derler ama tüp beyni bu değil. Bu regülatör olarak geçiyor. Bunun görevi tanktan gelen sıvı haldeki gazın, e, içerisinde sıcak su da dolaşıyor aynı zamanda farklı kanallarda. Bu şekilde sıcak su bu gazı ısıtarak yoğunlaşmasını ve gaz hale geçmesini sağlıyor. Yani tanktaki sıvı, e, gaz, L P G likit halde, sıvı halde buraya ulaşıyor. Burada yoğunlaşıp gaz hale geldikten sonra borular vasıtasıyla enjektörlerimize geliyor gaz halde. Sonrasında yine enjektörler silindirlere gaz halde bu, e, L P G'yi gönderiyor. Yani gaz halde geçmesi gerekiyor, e, yanma odasına L P G sıvımızın, L P G yakıtımızın. Ama reg-, e, regülatör görevini yerine getiremezse, su henüz, e, rejim ısısına ulaşmadığı için bu L P G sıvı halde olaraktan ister istemez enjektörlere ve yanma odasına ulaşacak. L P G'nin de oktan sayısının daha düşük olduğunu biliyoruz benzine göre. Dolayısıyla yanıcılığı daha yüksek, yanma hararetini daha çok yükselttiğini biliyoruz. Şimdi bu neye sebep oluyor? Kısa vadede bir şeye, herhangi bir probleme yol açmadığı sanılsa da uzun vadede aslında yanma odasındaki hararetin, oktan sayısının da düşük olmasıyla beraber yanma odasındaki hararetin, e, araç soğukken birdenbire artmasına sebep oluyor. Yani motor genel anlamda soğuk ama yanma odalarında birden bir hararet yükselmesi söz konusu. Biz bunu henüz daha su soğuk halde olduğu için buradaki hararet muşurumuz da algılayamıyor bu durumu. Yanma odasındaki harareti algılayamıyor ve tabloya iletemiyor. Yani ekranda, kadranda biz hararet ibresinin yükseldiğini göremiyoruz. Yani hararet yaptığını göremiyoruz aracın. Ama yavaş yavaş içten içe silindir, e, yanma odasındaki hararetin yüksek olmasından dolayı silindir kapak contamız kavruluyor. Sonrasında bu şekilde kullanıma devam edildikçe, edildikçe, edildikçe bir zaman sonra silindir kapak contası, e, kavrulmuş oluyor, yanmış oluyor. Dolayısıyla piston tepesine su vermeler, başka yerlere su kaçırmalar, kompresyon kaçakları, efendim beyaz duman atmalar gibi silindir kapak contası yanma emareleri ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla şimdi sıralı L P G'li araçlarda zaten beyin kontrolünde L P G'ye geçtiğini söyledik aracın. Burada ustaların ayarlaması gereken, L P G ustalarının en azından yetmiş, seksen, doksan yani aracın ideal çalışma sıcaklığına vardığında otomatik olarak aracın L P G'ye geçmesi beyin tarafından, e, sağlanırsa, bu şekilde kodlanırsa, ayarlanırsa bu araçlarımızı biz, e, ne yaparız? L P G'de daha verimli ve sağlıklı bir şekilde kullanmış oluruz. Eski tip karbüratörlü araçlarda veya tek noktalı enjeksiyonlarda sıralı L P G olmayan araçlarda nasıldı? Onları biz kendimiz elle benzinden L P G'ye geçiriyoruz manuel şekilde. Onlarda da mutlaka ilk marşın, özellikle araç soğukken, e, benzinde yapılması, yine araç rejim ısısına ulaştığında düğmeden otomatik olarak Otomatik olarak diyorum, manuel olarak e, gaza geçirilmesi çok daha sağlıklı bir kullanım sağlayacaktır. Yine şöyle bir detaydan bahsedeyim. Özellikle yüksek performanslı araç kullanmamız gerektiğinde, yani tabiri caizse gazlamamız gerektiğinde, e, dört bin, şimdi bunlarda şöyle bir dezavantaj var. Bunlar zaten eski tip L P G yakıt enjektörleri. Bunlar dört bin R P M'den sonra yakıtı yakı-, yetiştirebilmek için, e, genellikle tam olaraktan açık pozisyonda kalıyor. Açılıp kapanmayı bırakıyor. Çünkü yakıtı yetiştirebilmesi söz konusu orada. E, bu da neye sebep oluyor? Sürekli açık pozisyonda gazı sürekli verdiğimizi düşünelim. Aygaz gibi sürekli, e, oraya bir gaz akışı söz konusu yanma odalarına yani. Sürekli gaz vermekle beraber yakıt sarfiyatı oldukça fazla artıyor ve yanma harareti de yine aynı şekilde artmış oluyor. Çünkü oktan sayısı düşük benzine göre. Oktan sayısı düşük olması demek, oktan sayısı düştükçe herhangi bir yakıtın yanıcılığı artar. Bu da vuruntulara sebep oluyor, yanma hararetinin yüksek olmasına sebep oluyor, subapların kavrulmasına, yine subap ayarlarının bozulmasına kadar, işte bu, buralarda genleşmelere kadar farklı, e, sıkıntılı sebepler yol açıyor. Ya hararetin so-, e, sebep olacağı bütün olumsuz sonuçları doğuruyor bize. Ne yapıyoruz o yüzden yapmamız gereken? Yüksek performanslı araç kullanacağımız zaman aracı benzine çekiyoruz. E, <laughs> bu şekilde performanslı bir şekilde aracımızı kullanmaya devam ediyoruz. En azından sağlıklı bir gazlama yapmış oluyoruz. Yani gazlamak aracı evet zorlamaktır, yormaktır, sıkıştırmaktır ama en azından zorunlu olduğumuz zamanlarda bunu biz bilinçli, e, olması gerektiği gibi yaparsak araca en azından minimum zarar veririz. Yani her şeyin bir yolu yordamı var. Doğru yöntemi var. Sık-, e, o yüzden gazlamayı da doğru yaparsak araçlarımızın ömrünü oldukça uzatmış oluruz. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Herkese hayırlı günler diliyorum.